Herkese merhaba. Tekrar bir Path of Exile videosu ile beraberiz. Bu videoda sizlere son zamanlarda popüler olan Ice Invoker Monk build ile karşınızdayım. Leveling videosu olacak. Son zamanlarda birçok sınıfı leveling'de denemiştim. Fakat Monk gerçekten en iyisi diyebilirim. Gerçekten çok güzel leveling oluyor. Çok rahat ve kolay bir şekilde haritada ilerlemenizi sürdürebiliyorsunuz. Ben de bu build'in bu kadar rahat olması sebebiyle sizlerle paylaşmak istedim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Video izledikten sonra eğer beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki ben herhangi bir şekilde theory crafting yapmıyorum. İyi bulduğum build'leri deneyip eğer gerçekten söyledikleri gibi ise sizlerle paylaşıp sizin de bunlardan faydalanmanızı istiyorum. Bu build'in sahibi ise Rax arkadaşlar. Rax'ın Invoker Monk'unu yapacağız. Hem leveling hem de endgame modeli var. Ben burada size leveling olanı tanıtacağım. Son zamanlarda yaptığım en basit ve en akıcı bir şekilde yaptığım leveling diyebilirim. Fakat burada biraz benim e, üzüldüğüm, build anlamında değil ama oyun anlamında üzüldüğüm bir detay var ki bence bunu yapmanız gerekiyor. Seviye birden on dörde kadar, yani bizim ana yeteneğimiz olan Ice Striker'ı açana kadar Lightning Arrow ve Lightning Rod kullanabilmek için Bow'la devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde Quarter Staff kullanmıyoruz. Başlangıçta tabi yeni başlayan arkadaşlar için direkt Bow vermeyecektir. Quarter Staff'la oynayacaklardır. Fakat erken safhada eğer bow düşerse direkt dönüş yapmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çok daha fazla zaman kazandıracak size. Başlangıç olarak Lightning Arrow ve Lightning Rod'u kullanacağız. Ve bunları da daha hızlı gidebilmek amacıyla isterseniz bunları almayabilirsiniz. Fakat çok daha hızlı ilerlemek istiyorsanız Lightning Arrow kısmına Pierce ve Martial Tempo Support gemini, Lightning Rod kısmına da Scatter Shot ve Lightning Rod, özür diliyorum, Primal Armament Support gemini kullanabilirsiniz. Bu şekilde seviye on dörde kadar ilerliyoruz. Seviye on dörde geldiğimizde ise artık Ice Strike yeteneğimizi kullanacağımız için tekrardan Quarter Staff'a geçiş sağlayabiliriz. Burada da size bir sıralama göstereceğim arkadaşlar. Ice Strike ve Tempest Bell'i birlikte açıyoruz. Bu ikisinin birlikte oynanımı çok önemli. Çünkü Ice Strike'ın hasarının yetmediği yerlerde Tempest Bell'i kullanıp gerçekten güçlü hasarlar çıkarabiliyoruz. Ama sonrasında Charge Staff'a geldiğimde ise burada şu şekilde ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Eğer Charge Staff'ı kullanmak istiyorsanız Spirit yeteneğinizin ilkini Herald of Ice yerine Combat Frenzy kullanmanız gerekiyor. Sebebi de şu şekilde: Charge Staff bizim kullanabilmemiz için öncelikle tabiri caizse şarj olması gereken bir yetenek ve bu şarjı yapabilmemiz için de bize gerekli olan Spirit yeteneği Combat Frenzy. Bunun sebebi de şu arkadaşlar: Combat Frenzy yeteneği sayesinde biz vurmuş olduğumuz freeze yeteneklerinde de bir şarj biriktirme yapabiliyoruz ve ondan sonra bunu Charge Staff'ı açmak için kullanabiliyoruz. Burada da aslında bize yardımcı olan ikinci şey şu. Bakın burada Consume All Power Charges yazar Charge Staff'ta da. Burada da hemen şöyle yakınlaştırsam eğer. Bakın şurada Rezonans pasif nodu var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bakın Gain Power Charge Instead of Frenzy Charge. Yani Sizin kullanmış olduğunuz Frenzy Charge'ı Power Charge'a dönüştürüyor gibi bir şey söz konusu burada. Bu sayede biz kullanmış olduğumuz Combat Frenzy yeteneği ile birlikte Ice Strike spamlarken Charge Staff'ımızda şarjlamış, olur, şarjlamış oluyoruz ve birlikte kullanabiliyoruz. Fakat siz başlangıçta bu şekilde gitmek istemiyorsanız da şöyle bir seçenek yapabilirsiniz. Yine Ice Strike ve Tempest Bell'i kullandığınız aşamada burada ilk başta Herald of Ice'ı açabilirsiniz. Bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Fakat benim size tavsiyem öncelikli olarak Combat Frenzy açmanız. Çünkü Ice Strike ve Tempest Bell'de arkadaşlar, kendi yaşadığım sıkıntıyı size şu şekilde anlatayım. Aşırı kalabalık moblar bir anda üstünüze geldiğinizde burada Tempest Bell'i atsanız bile Ice Strike'la ona ulaşmanız bazen mümkün olmayabiliyor. Oyunun moblarının da size body block yaptığını düşünürsek ona ulaşmanızda zorluk çekebiliyorsunuz ve melee karakter olduğu için, biraz da kırılgan bir karakter olduğu için çoğunlukla ölümler yaşanabiliyor. Biz burada Charge Staff sayesinde Tempest Bell'den uzak olsak bile ona ulaşıp orada has, Tempest Bell'e hasar uygulayıp etrafındaki yaralı yaratıkları öldürebiliyoruz. Onun için benim size söyleyeceğim öncelik burada Combat Frenzy açıp ondan sonra Charge Staff'ı aktif etmeniz, bu gerçekten hızlı ilerlemek adına önemli. Daha sonrasında bosslar için burada hipotermiyayı açıyorsunuz. Çünkü bosslarda arkadaşlar özellikleri görürsünüz burada. Curses all target in the area diyor ve lowering their cold resistance, yani düşmanınıza uygulanan direnci düşürüyor arkadaşlar. Yani uygulanan demişim, yanlış oldu. Kısacası düşmanınızdaki cold direncini, yani soğuk direncini düşürüyor ve biz de zaten burada kullanmış olduğumuz Ice Strike yeteneği de cold vurduğu için vurmuş olduğumuz hasarlarda çok daha yukarıya çıkıyor. Son olarak da burada e, Wind Dancer Spirit yeteneğini açıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus da şu. Combat Frenzy'de arkadaşlar Clarity yeteneği var. Bu Clarity yeteneği size ekstradan on Spirit harcamanızı ister. Bu sebeple Spirit'inizin yetip yetmediğinden emin olun. Çünkü burada hem Wind Dancer'da hem de Herald of Ice'da kullanmış olduğumuz support gemler herhangi bir şekilde Spirit harcamazken burada Combat Frenzy'deki Clarity harcıyor. Belki gözünüzden kaçabilir, inaktif duruma düşer. Buna dikkat edin. En son yeteneğe geldiğimizde ise Unbound Avatar zaten bizim Invoker Ascendance'ından geliyor. Bu sayede bu build'i tamamlamış oluyoruz ve zaten bu tamamladı, tamamlandıktan sonra ilerleyişiniz gerçekten tabiri caizse çerez gibi oluyor. Çıtır çıtır düşmanları öldürüp hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Oynanış bakımından gerçekten süper bir build diyebilirim. Burada bir de pasif ağacından size kısa bir gösterim yapacağım. Hatta bu pasif ağacı ile ilgili bir de resim bırakacağım arkadaşlar. Orada durdurup nasıl ilerlemeniz gerektiğine bakabilirsiniz ama ben bir de buradan söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar öncelik olarak başlangıçta skill speed'lerden ilerliyoruz ve burayı ilk orta noktaya geldiğimizde yukarı doğru ilerletiyoruz. Fakat bu yukarı doğru giderken önceliğimiz burada e, kritik damage'i değil, yani kritik hasarı değil. Öncelik burada şu iki node'u açmak arkadaşlar. Echoing Frost ve Echoing Thunder. Bu ikisini açtıktan sonra yine öncelik olarak burada atak damage'leri açıyoruz ve atak speed açıyoruz. Ondan sonra rezonansı açmayı unutmuyoruz çünkü power charge yapabilmemiz için burada rezonans önemli. Daha sonrasında burada aşağı tarafta da gördüğünüz gibi atak damage'ler var. Bu atak damage'leri, buradaki atak damage'leri tamamladıktan sonra artık burada kritik node'larına da gidebilirsiniz ama önceliğiniz her zaman atak damage olsun. Sonrasında kritiklere ilerleyebilirsiniz. Hatta kullanmış olduğunuz Quarter Staff belki e, Fire hasarı veriyordur. Geçici olarak burada Echoing Flames'te açabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Ama bu build'i normal olarak baktığımızda Echoing Flames'i tavsiye etmiyor Rax. Buradan devam ettiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim için en önemlilerden bir tanesi de burada görmüş olduğunuz Quarter Staff yetenekleri. Buradakileri de verdikten sonra tabi bunlar e, saymış olduğum önceliklere göre ki bunları numaralandıracağım ben. Sonradan burada gelip e, Herald of Ice kullanmış olduğumuz Spirit yeteneğini güçlendirmek adına bu şekilde verebilirsiniz ve bu build'inizdeki leveling'i bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir de oyun içine geçmeden önce şurada notlardan da size aktaracağım. Bazı notlar var burada Rax'ın bırakmış olduğu. Combat Frenzy ve Resonance sayesinde arkadaşlar sonsuz bir Power Charge elde ediyoruz. Combat Frenzy bizim yeteneğimiz. Resonance'da göstermiştim pasif ağacındaki nodumuz ve burada ikinci bir not olarak da damage notlarını aldıktan sonra crit olarak gidebilirsiniz demiş. Boss rotasyonunda arkadaşlar gerçekten çok kolay. Zaten belki sınıfın, yani build'i daha doğrusu güzel yapan en güzel şey bu. Burada hipotermiyeyi kullanıp rakibi buz direncini düşürüyoruz. Daha sonrasında Charge Staff'ı açtıktan sonra Unbound Avatar'ı etkin hale getiriyoruz. O da zaten bizim Ancestral özelliğimizden geliyordu. Daha sonrasında Tempest Bell'i koyduktan sonra Ice Strike'ı spamlıyoruz arkadaşlar. Bu hızlı bir şekilde yaptığımızda bildiğiniz boss daha phase'e bile girmeden direkt ölmüş oluyor. Tabi bazı hikaye bosslarında phase'e girmek zorunda olduğu için istediğiniz kadar vurun, o phase'e girmiş bulunuyor. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Açık dünyada ise arkadaşlar herhangi bir şekilde böyle her seferinde Tempest Bell koymanıza gerek yok. Sadece Ice Strike size yeterli olacak. Çok kalabalık olduğu durumlarda Tempest Bell'i kullanıp o kalabalığı dağıtabilirsiniz. Charge Staff arkadaşlar burada önemli. Onu sürekli kullanabileceğiniz bir yere koyun. Çünkü burada Power Charge'ımız sonsuz olacağından bunu sürekli açabileceğiz ve sürekli açık bir şekilde gezinebileceğiz. Bu şekilde leveling'imizi ilerletebiliriz. Bu kısmı bitirmeden önce son bir şey de şunu söylemek istiyorum. Normalde bu Ice Strike kullandığımız için bizim için en önemli şey Cold Damage olarak düşünebilirsiniz. Hayır arkadaşlar. Cold Damage de önemli tabii ki de ama bu karakterde eğer yüksek hasarları görmek istiyorsanız fiziksel damage'iniz çok yüksek olması lazım. Kullanmış olduğunuz silahta kesinlikle ve kesinlikle fiziksel damage bulunsun. Buna dikkat edin. Fiziksel damage'den sonra saldırı hızı ve crit damage'e ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde silahınızı tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Zaten geri kalan eşyalarda leveling yaptığımız için işte şuna gidin veya buna gidin diye ekstradan şeyler söylemeyeceğim. Ama tavsiyem şu olur. Takılardan arkadaşlar, özellikle takılardan rezistans almaya çalışın. Armorlardan ise, kullanmış olduğunuz diğer zırhlardan ise can bulmaya çalışın. Çünkü karakter kırılgan olduğu için canınızın yüksek olması sizin için önemli olacak. Bunun dışında kullanmış olduğunuz charm'da burada mesela antidote, poison charm'ını koymuş Rax ama bulunduğunuz bölgeye göre bunu sürekli değiştirebilirsiniz. Çantanızda bu charmlardan bulunsun. Benimse tavsiyem. Şimdi de oyun içi size göstereceğim detaylı rehbere geçelim. Şimdi sizlere kısa bir şekilde support gemlerle ilgili bilgiler vereceğim. Tamamını anlatmayacağım ama öncelik olarak hangisine öncelik vermelisiniz, bununla ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar, öncelik olarak İce Strike build'imizde bizim için en önemli olan şeylerden bir tanesi Martial Tempo Support gemi. Burada çünkü bize yüzde yirmi beş saldırı hızı kazandırıyor ve vurduğumuz hasarlar da saldırı hızı sayesinde çok daha hızlı oluyor. Onun için en önemli öncelik burada Martial Tempo olacak. İkinci olarak da Concentrated Effect'i kullanabilirsiniz. Bu sizin yeteneğinizin vurduğu alanı yüzde elli kısıyor fakat yüzde kırk daha fazla hasar vurmanızı sağlıyor. Bu da zaten özellikle bosslardaki yaptığınız savaşlarda sizin boss'u daha hızlı bir şekilde eritmenize yarıyor. İkinci olarak Tempest Bell'e geldiğimde ise burada Close Combat'ı seçmeniz gerekiyor öncelikli olarak arkadaşlar. Çünkü burada Bell'e yakın olan yaratıklarda bunu üç buçuk metrenin aşağısı olarak şey yapmışlar scale'ini. Fakat bir metre alandaki yaratıklardan bahsediyor burada. bir metre Tempest Bell'in etrafında bir metre etrafındaki yaratıklara yüzde yirmi beş daha fazla hasar vurursunuz diyor. Bu sebeple burada da Close Combat Support yeteneğine öncelik verebilirsiniz. Herald of Ice'a geldiğimizde ise arkadaşlar burada Magnified Effect kullanabilirsiniz. Burada çünkü sizin alanısı, alanınızı daha doğrusu alanısı demişim, yanlış söyledim. Alanınızı yüzde kırk arttırıyor yeteneklerinizin. Bu sebeple burada Magnified Effect öncelikli olarak geliyor. Hipotermiyada ise Heightened Curse'ü öneririm. Heightened Curse çünkü yüzde yirmi beş uygulamış olduğumuz lanetleri arttırıyor arkadaşlar. Yani orada kalma süresini arttırıyor. Yani efeğini orada bulunduğu süreyi arttırıyor. Daha sonrasında Charge Staff'a geldiğimde ise burada da Conduction yeteneği arkadaşlar. Conduction yeteneği yüzde yüz şansla sizin şok uygulamanızı sağlıyor. Bu sebeple burada e, Charge Staff'ı kullanmanızda öncelik olarak Conduction önemli. Combat Frenzy'ye geldiğimde ise burada eğer Spirit'iniz yetiyorsa Clarity, ama Spirit'iniz yetmiyorsa zaten kullanabileceğiniz tek support gem'i kalıyor. Bu da Profusion. Bunu kullanarak devam edebilirsiniz. Son Spirit yeteneğine geldiğimizde ise burada Wind Dancer'ı kullanıyorsunuz. Burada da Blind yeteneğini kullanabilirsiniz, kullanabilirsiniz öncelikli olarak. Supported skills have yüzde yüz chance to blind enemies on it. Yani düşmanı yüzde yüz ihtimalle kör ediyor arkadaşlar. Bu sebeple öncelik olarak da burada Blind'a alabilirsiniz. Daha sonrasında zaten bunları bakıp tamamlayabilirsiniz. Burada bir de Spirit yeteneklerinde bunda çok fazla olduğu için e, özellikle söylemek istedim. Arkadaşlar, ilk koyduğunuzda şu şekilde görünürler. Hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde görünür. Bu yeteneğinizin deaktif, yani çalışmıyor olduğunu gösterir. Üzerlerine bir kere sağ tık yaparak bu yetenekleri aktif edebilirsiniz. Bir de şunu sorabilirsiniz. Ya ben bu yeteneklerin e, direkt çalışmadığını nereden anlarım? Çünkü bazen spiritinizin yetmediği durumlar olabiliyor. Orada da yine böyle soluk olur ve üstünde kırmızı ünlem olur. Yani spiritiniz yetmediği için çalışmıyor anlamına gelir bu. Buna da dikkat etmenizi öneririm. Evet, Ascendance olarak da Invoker'ı seçiyoruz. Zaten build'in isminden de anlaşılacağı kadar. İlk olarak arkadaşlar burada Chill Effect, I Am the Blizzard, Elemental Damage ve End I Shall Rage açıyoruz ki burada Unbound Avatar'ı aktif hale getirebilmemiz için bu yetenek yetenek ağacında değil buradan bulunuyor. Bunu da arkadaşlar trial yaparak alıyorsunuz. Trial ile ilgili detaylı yine bir video hazırlayacağım. Ama trial'i bitirdiğinizde ilk dört nodunuzu bu şekilde vermeniz gerekiyor ki bu build'i tamamlayabilelim. Videoyu bitirmeden önce bir de e, bilmeniz açısından Karakterin zayıf noktaları neler, bunlardan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar özellikle dar alanlarda, yaratıkların da çok olduğu anlarda konumunuzu iyi yapmanız gerekiyor. Çünkü yaratıkların arasında kaldığınız bir ortamda ölmemeniz mümkün değil. Çok kırılgan bir karakter. Herhangi bir şekilde kullanacağınız eşyalardan dolayı bir enerji shield'ı yok. Herhangi bir şekilde armor biriktirmediği için eğer etrafınızı bir yaratık dalgasıyla sararsalar zamanda kurtulabilmeniz açısından Tempest Bell'i kullanıp etrafınızdaki yaratıkları öldürebilirsiniz. Ama bunu yapamazsanız da karakterin ölme olasılığı yüzde doksan dokuz diyebilirim arkadaşlar. Çünkü yaratıklar sardığı anda karakterin de kırılgan olması sebebiyle direkt ölüyor. Yani ilk olarak söyleyeceğim zayıflık direkt ölmesi arkadaşlar. İkinci olarak da bu genel olarak aslında sadece bu sınıfın değil de melee olarak size önerebileceğim bir şey. Arkadaşlar her zaman ilk hedefiniz sizin etrafınızdaki size saldıracak olan uzakçı yaratıklar olsun. Özellikle büyücü olanları hemen ilk olarak öldürmeniz gerekiyor ki uzaktan aldığınız hasarları en aza indirebilin. Çünkü zaten yakındakiler etrafınızı sardıktan sonra çok bir seçeneğiniz kalmıyor. Bu sebeple kullanmış olduğunuz Ice Strike yeteneği sayesinde zaten birbiri ardına zıplayabiliyorsunuz. Body block'ta yememeniz açısından hem de etrafınız yaratıklar kapattığı zaman oradan çıkamayacağınız için ilk olarak uzakçılara yönelmenizi öneririm. Bunun dışında ikinci söyleyebileceğim şey ise yine böyle tam olarak zayıflık değil ama öneri olarak ayakkabınızda mutlaka mutlaka movement speed olsun. Bu karakter çünkü yavaş olduğu zaman ölme olasılığı daha da fazla oluyor. Ne kadar hızlıysanız o kadar güzel bir oyun deneyimi yaşatacaktır sizlere. Benim bu build ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Kafanızda bir soru işareti yoktur. Eğer varsa da aşağıda yorumlarda bahsederseniz ben herkese buradan cevap vermeye çalışıyorum ki bunu yaptığıma inanıyorum. Eğer aklınızda bir soru işareti kalırsa yorumlarda bahsedin. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma destek olmak amacıyla abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.